Sene 2015.
Abi olmaz bak. Gene bak arabesk rap dislerine düşüyoruz. Bu ne, bu yeni yüklenmiş. Bunun orijinali yok mu ya?
Ben Fear Style'a. Burası İsyankar Duygular Records. Kimseden korkumuz yok amına koyayım. Bana
Bunun orijinali lazım arkadaşlar. Gene aynısına girdim.
Sene
Bunun 1080p'si yok mu ya? Şu ikisini açalım da bu lore'a girelim tam.
Sene 2015. Ben Fear Style'a. Burası İsyankar Duygular Records. Kimseden korkumuz yok amına koyayım. Bana diss atacak adam anasından doğmadı. Anasının amına geri sokarım adamı. Babam bile belli değil la yarağın çocuğu. Anam benim
Şimdiden söyleyeyim, salonda ve oturma odasında televizyonda yayını izleyen arkadaşların annesine ve velilerine sesleniyorum. Bu yayınlar normalde böyle olmuyor. Oğlunuz veya kızınız terbiyesiz değildir. Bu bir sanattır. İngilizce trapleri dinleyince, orada ana bacı kayılınca hiç rahatsız olmuyorsunuz. Ama Fear Style'a karyolayı kırmak için içinden geçenleri söylediği zaman bir anda bir kızıyorsunuz, sinirleniyorsunuz. Bu sizce de ön yargı değil mi? Sanata karşı. Ha?
metresim lan orospu
Adamlar İngilizce bilmiyor çünkü.
çocuğu. Bırak rapi seyro, babamı geçkille. Anam bilir gel altımda inim inim ille.
Kamera özellikle çok iyi burada.
İnim inim ille.
Art.
Kasırga patlattı lan, cevabını bekliyorum. Bu dista yok lan, ananın amına saplıyorum. Senlerde doktora Jamaika bonsai. Anam lezbiyen baban zagay. Ortada bir çocuk adı isyankar. Bacını sikerken patladı zar.
<laughs> Abi çok kötü yani, böyle hani pis bir rap yani bu, anladın mı? Diss de değil bu, bildiğin pis rap yani. Tek açıklaması bu, hani normalde edemeyeceğin küfürler yani bunlar. Pis rap ya. <laughs> Listening yani. Peki Rapi Kabus <laughs> amına koyayım, Türk korku filmi gibi yani. Sadece liseden kaçınca izleyeceğim bir Türk korku filmi ismi. Rapi Kabus Av Mevsimi Part 2. Sancar Yasta, Heyecan İsyankar 26 Alper Çakır, Fear Style'a HD klip. Gerçi ne HD 720p. Bonbon hayır ya. Hayır. Sen buradan. Kedi banlamak zorunda kaldım da. Öf, <laughs> oğlum adamlar silah çekiyor.
Rabbi Kabus. Av Mevsimi Part 2. Kurallara uymadınız. Söz hakkı tanıdık.
<laughs> Bu ne oğlum?
Köpek gibi avladınız.
Sallamaya bak.
Hadi bebekler. Bu da size gelsin.
Selamun aleyküm, merhaba canlar. Part 2 vizyonda telaş var. Mafya mı olmuş yarım akıllılar? Dünkü çocuklar Yasta ve Sancar. Kötbaş oynatıp kuralı bozdular. Söz hakkı tanıdık, bir de caz
<gasps> Oğlum bir şey diyeceğim. Aynı adamdan nasıl iki tane var lan? Aynı heriften iki tane var lan. Oğlum bunlar gerçekten bak bir devlet projesi bence. Böyle klon falan bu herifler. Hani gerçek değiller yani. Deep fake falan bence buradaki herkes.
yaptılar. İtaat edin lan piç zavallılar. Sesiniz kesildi, Türkiye size dar. Amacını biliyorum Yasta Sancar. Karı kız için ya
Oğlum herkes nasıl birbirine benzeyebiliyor ya? Saç kesiminden dolayı mı?
ortamın kaşar.
Yoksa NPC mi?
Kendine rhyme yapamayan çocuklar tek bir dumanla evi bulamadılar.
Bu ikili de benziyor birbirine.
Antep'e laf etme demiştim sana. Bu sonu yarı velet, sabrımı zorlama.
<laughs> NPC rap this.
Yasta koş yetiş Sancar altında.
<laughs>
Göt oldu lale o son postada.
Şu o kadar girememiş ki moda bu. Bu o kadar moda giremiyor ki bak dur.
Yasta koş yetiş Sancar altında. Göt oldu lale o son postada.
Bak bak.
Sıra sana geldim Bağcılar piçi. Bu da mı gol değil demişsin ya hani.
<laughs> Oğlum bu ikili kesin NPC bak, yemin ederim simülasyon açıyor yani. Bu elemanlar basic NPC'ler, böyle çok detaylı tepki <laughs> vermeyen yapay zekalar.
Futbol öyle oynanmaz
Çünkü imkansız ya chat, bu jestler başka türlü yapılamaz ya.
abisi. Geç karşıma hadi göster kendini.
Şu özellikle şu.
Futbol öyle oynanmaz abisi.
İkisi de aynı bak.
Geç karşıma hadi göster kendini.
<laughs>
O topunu götünde patlatırım bak.
Pinkli rhyme oğlum hep aynılar bak ya.
Yakışmadı sana kaşarlık yapmak.
Bu adam hep aynı hareketi yapamaz ya.
Elinde tesbih
Abi adam çocukları şeye kodlamışlar resmen böyle maganda abaza yani, anladın mı?
orijinal salak. Tayfamın derdi burada coşturak. Kasıldı kendisi sallanıyor.
Adamlar sadece aynı şeyi yapıyor chat.
Bakın aspirini YouTube klibe başlayın. Hap getir ot getir.
Animasyon açıyorlar böyle WoW'da animasyon, dans animasyonları var.
Sen harbi malsın. Askersin fakat buna muhtaçsın. Her parçamda kafam zorlayı. Neyin dalgası ula buna ne oluyor? Ver baba biti zamanı geldi. Torbacıdan veresiye mal aldı. Eskişehir'e buradan müşteri bekliyor.
Bu nasıl bir ya, inanılmaz ya.
Kimse yapmıyorsunuz dinmiş tak. Savunun köpekler bir pis porno.
Bitmiyor mu?
Işık bana bacı olmuyor. Son dörtlük içerler.
İnanılmaz ya, gerçekten efsane. Üf. Abi bu bitmek bilmeyen bak, bunu bana attığınız zaman bitmek bilmeyen bir arabesk diss dengesine giriyoruz. Al işte yani. Sonra devam ediyor. Bu akıma böyle girmememiz lazım. <laughs> Sikiyim ya. Street Fighter karakteri İnanılmaz bir şey yani. Of. Abi bu nasıl bir hiddet, bu nasıl bir nefret yani. Bu adam bunları nasıl kağıda dökmüş yani, alev alması lazım ya kağıdın. Hep bu mu bu? İsyankar 26'nın bütün vibe'ı bu galiba. <laughs> İsyankar 26 bir dilek tuttum. Bonsai'ye hayır. <laughs> Saygı ve sevgilerle. <laughs> Ananı sikeyim. Gerçekten benim ölürken yazın mezarıma yani. Bonsai'ye hayır. Saygı ve sevgilerle. <laughs> Outro olsun bu laflar. <laughs>
Ben İsyankar 26.
Öf.
Burası Arjantin.
Bu adam gerçekten Arjantin'de mi sizce?
Tolga Yılmaz ve Semih Oktay için. Hadi baba. Şimdi dinlesin bu memleket, yazar bu mürekkep. Ademoğlu yıllar önce parayı buldu, nankör oldu. Bir düşün bir kağıt kadar ederi olmayan insan.
Bu iyi lan, bu iyi lan.
Bir düşün bir kağıt kadar ederi olmayan hayvan.
Çok bağırmıyor.
Varsa para yok yara, yok yaraysa var para. Keşke olsa palavra, bunların hepsi gerçek. Ben bugün diledim bir dilek, kabul et ya Rabbi. Sokakta aç yatanla kaç gece sabahladın. Yatakta tok yatanla kaç paranı harcadın. Herkesin bir derdi var, duruyor mu içeride?
Benim derdim durmuyor yerinde, ben de delirdim. Benim adım isyankar ve dinlesen beni.
Bu adam işte isyan da chat anlama, dayanamıyor, isyan ediyor.
Kar mıdır zarar mıdır diyorlar, etme günahtır.
<laughs>
Ben ne günahlar işledim geceleri 3 gibi.
Ben ne günahlar işledim onu düşlemek gibi. Ben ne
Oğlum ya inanılmaz bir nefret ya. Ve bir dakika 1.6 milyon izlenmiş bak. Arjantin Reggie.
Öyle oldu.
Hatırla. Biz seninle çok sabahlamıştık.
Bir anam vardı beni sevmeyen,
Bir anam buldu. İyi hatır. İşime oturdu sanki bakışların başlamaya.
Adam yani growl'la başlıyor yani bu. Bu ne? Bunu biz açmıştık ama bu galiba diğerleri kadar iyi olmayacak chat.
Kaldır kafanı bir bak, bu beni öldürüyor. Şimdi bay baylar, hoşça kallar, yalan.
Verdiğin o sözler meçhullerde.
Adam küçüldü lan, nasıl olur lan böyle? Ha bu mutlu sarıymış, pardon.
Gözümün önüne geliyor hatıralar.
Ben bugün gerçekten oturacağım. Full çıkaracağım bunun lore'unu böyle. Hepsini bağlaştıracağım. Sonra represyon, neden herkes represyona sallıyor? Represyonun gerçek... Represyon bayağı yapıyormuş chat. Represyonun... Bu nasıl bir fotoğraf? Represyonu biz bunu dinlemişiz herhalde. İnanılmaz ya.
2012 Yasin Kılıç Bozan Bağlar Kılan Çekim Rekord Diyarbakır Ömer Eke Hayal Keş Q Records İstanbul Yeni Tarzanı <laughs> Disto Represyon Yeah.
Hayal keşfe. <laughs> Biraz süper.
Amına koydukları.
<laughs> Bir yerde bir falso, her yerde bir veriliyor bak.
Amına koydukları.
<laughs> Arkadan bağırıyor. Stüdyonun içinde mixer başında.
Sana verini saklasam da boştur harbiden de bana da bulaşabilecek adamın
Oğlum bir şey diyeceğim. Hep represyona diss atıyorlar.
amına koyarım ha. Rapte adımı silecek MC tanımadım ki kafadan.
Bu da represyon değilmiş.
Sana da zamanı vereceğim, haydi götün yerse gel kazan. Söylüyordum söyledim ve söyleyeceğim her zaman. Başında ibneler mi?
Of. İnanılmaz ya gerçekten.
Adımı raple tat bir dinle.
Of chat.
Adım adım ilerledim ve istediğim yerdeyim ve istediğim yer tam dibimde.
O şarkının orijinal lan.
Size yer yok, size bir şok. Yaşım 80 olsa bile buradayım ve gitmeyeceğim ve.
Hey hey hey, bir dakika moruk. Bir dakika. Senin zirvede olduğun yerde lider benim.
Bir dakika, bu nasıl ya?
Bunu aklına koy. Yaşın 80 olsun, bilmem 50 olsun, bilmem 333 doğumlu ol.
Nasıl ya? Ne aynısı?
Beni ilgilendirmez. Sadece dinle. Saygısızlığa lüzum yok.
Onun da Efecan'mış chat.
Adımı raple tat. Yaşım 80 olsa bile buradayım ve gitmeyeceğim ve.
MC Duvar Çatla değilmiş.
Hey hey hey, bir dakika moruk.
Klibi de buymuş.
Bir dakika. Senin zirvede olduğun yerde lider benim. Bunu aklına koy. Yaşın 80 olsun, bilmem 50 olsun, bilmem 333 doğumlu ol. Beni ilgilendirmez. Sadece dinle. Saygısızlığa lüzum yok.
Saygısal lüzum yok.
Dediğim gibi herkes haddini bilecek.
Lütfen.
Burası Diyarbakır adamım. Aksaray'a benzemez. Sevgi ve saygılarla öptüm
Sevgi ve saygılarla arkadaşlar.
sizleri.
Lütfen.
Lan amına koydum ulan. 2011 Mersin, Diyarbakır, Ahmet, Mezopotamya, Rap operasyon. Amına koyarım lan adamın. Represyon abisi beni bir dinle. O bok flow'unla bana Hiç gülme. Eskilerden olsan bile ne yazar? Yeni nesilde ben yani Efecan var.
Zaten söylüyor vay be.
Yaşın olsun 30, yaşın olsun 31, yaşın olsun 80, ben ilgilendirmez. Benden büyük varsa o da Allah.
İnanılmaz. Tamam, çıkabiliriz artık buradan. Sonunda çıkabiliriz chat. ADF Can'mış zaten, şarkıda söylemiş, evet. Wow. Hala olmuyor musun? Evet.
SCP-049 varsa.
<laughs> Başarılı chat.